3 numaralı Kral Ömer daldı.
Herkese mutlu geceler.
Profesör Koşun lideri iç kulvarda 3 numaralı Kral Ömer
15 Haziran 2021
Geldi. Dışındaki rakibini yakaladı.
Ankara'daki ben koşulara iştirak etmeyeceğim. Hiçbir şekilde tahminim olmayacak arkadaşlar. Sadece izleme gereği duyacağım. Çünkü bu koşular açık ve net konuşacağım. Yani favori gelmezse plasesi gelir. Plasesi gelmezse onun plasesi gelir gibi duruyor. Pek de oyun hani beni cazip etmedi desem yeridir. Oynayacak arkadaşlara sadece şunu söyleyeceğim. Lütfen rica ediyorum. Kendinizi üzmeyecek şekilde Ankara koşularına bugün iştirak edin.
Bir mücadele. Gazi Diyarbakır koşusuna katılacak 3 yaşlı Arap tayları koşu yapılacağı çim pistte hazırlanıyor.
Ben çarşamba günü İstanbul
Ganyan Ganyan koşusunda. 3 numaralı Asi Muhafız
hedefimiz olsun diyorum.
4 numaralı Çerdi
Ankara'ya iştirak edeceklere de bol şans dilerim.
Doğru Kanat Muhammed Topyüzü'yle.
Dediğim gibi fazla Ankara'ya yüklenmemenizi tavsiye ederim.
7 numaralı Özgür Su Halis Karakaş'la. 8 numaralı Selfbank Mehmet Akyıldız'la.
Yarış şansı sizinle beraber olsun.
Eren'le.
Herkese bol şanslar dilerim efendim.
Büşra Çizik'le. 11 numaralı Limo
Umarım yazdığınız safkanlar ganyan olur, kuponlarınız gişe olur. Yarın benim Ankara tahminim, yorumum, analizim olmayacak.
mücadele.
Bunun bilgisini vermek için kısa bir video paylaştım sizinle.
Liderliği aldı dışarıdan 3 numaralı
Herkese mutlu geceler dilerim efendim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın.
yer bulmaya çalışıyor.
Allah'a emanet olun efendim. Saygılar, sevgiler, hürmetler.
Hemen